Merhaba arkadaşlar, bu yayınıma hoş geldiniz. Bu yayınımda Perşembe günü gelmesini beklediğimiz Juventus ikonlarının maksimum değerlerini paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. PES Mobile Professional kanalının haberine göre bu Perşembe günü Juventus'un 3 tane önemli oyuncusu gelecek ikon olarak. Bunlardan birincisi Nedved arkadaşlar. Juventus takımını seçtiğimiz zaman maksimum değeri 97 oluyor. Sol kanat oyuncusu ama sahanın farklı yerlerinde de oynayabiliyor. Hatta orta alanda 98 değerine kadar da ulaşabiliyor. PES Hub'un verilerine göre hızı 88, hızlanması 92, şut gücü 99, dayanıklılık 99, yerden pas 96, top sürme, top kontrolü bunlar da gayet yüksek değerler. Öne çıkan özellikleri bunlar arkadaşlar. Juventus'ta da 97 değerlerine ulaşabiliyor Nedved. Daha sonra Del Piero gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa ve Del Piero Juventus takımını seçtiğimizde 100 değerine ulaşıyor. 100 değerine ulaşan nadir ikonlardan bir tanesi. Del Piero'nun da önemli özelliklerine bakalım. Öne çıkan özellikleri: hızı 94, hızlanma 96, denge 99, top kontrolü, top sürme 99, ofansif farkındalığı 95, bitiricilik 95, falso 97 gibi önemli değerlere sahip Del Piero'da ve Juventus'ta 100 değerine ulaşıyor. Ve son olarak Pirlo arkadaşlar, Milan'da ve Juventus'ta sayısız başarılar elde eden İtalyan futbolcu Juventus takımını seçtiğimiz zaman 97 değerine ulaşıyor maksimum. Değerlerine, özelliklerine baktığımız zaman hız, hızlanma anlamında vasat bir oyuncu, 75 hız, 78 hızlanma ama pas konusunda topla olan ilişkileri çok yüksek, çok iyi değerlere sahip. Yerden pası 99, yüksekten pası 99, falsosu 99 gibi topla olan ilişkileri gerçekten çok iyi olan futbolcu. Artıları ve eksileri bulunmakta. 3 tane önemli yıldızın gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Daha önceden bu 3 tane önemli futbolcuya sahip olan arkadaşlarım varsa yorumlarıyla bu oyuncuları bize anlatabilirlerse çok teşekkür ederiz. Hani artılarını, eksilerini oynatan arkadaşlarım daha da iyi bileceklerdir. Bizlerle de bilgilerini paylaşırlarsa bizler için çok faydalı olur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Herkes için hayırlı bir top açılımı olur inşallah. Perşembe günü iple çekiyoruz açıkçası. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.